Merhaba değerli arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bu seferki videomuzun konusu mülkiyet. Mülkiyetin ahlaki düzlemi. Mülkiyet olmalı mıdır? Mülkiyete gerek var mıdır? Mülkiyete şu anda gerek var mıdır? Bununla ilgili kendi fikirlerimi paylaşmak isterim açıkçası. Arkadaşlar, mülkiyet nedir? Sahiplik demektir. Mesela örnek veriyorum. Şu telefon. Bu arada bu telefonu 6 yıldır kullanıyorum. Bu telefon bana ait. Bunun için çalıştım, ücretini ödedim ve satın aldım. Bu telefon bana ait. Peki bu iyi bir şey mi? Yani sahip olmak gerçekten iyi bir şey mi? Sahip olmak bizi mutluluğa ulaştırır mı? Açıkçası ben bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Sahip olmanın mutluluk getirmediğine inananlardanım. Ben mutluluğun sahip olarak değil, paylaştıkça arttığına inananlardanım. Şöyle düşünelim. Yüz binlerce yıl önce atalarımız mülkiyet kavramını ortaya atmışlar. Mesela örnek vereyim. Demiş ki, şöyle bir hat çiziyorum. Bu çizginin bu tarafı bana ait, bu tarafı sana ait. Ve mülkiyet kavramı ortaya çıkmış. Ve tarih boyunca bu mülkiyet denen sistem, iyiliği kötülüğü farklı bir olay. Bu tartışmaya açık bir konu. Ben sadece kendi fikirlerimi açıklamak istiyorum burada. Tarih boyunca mülkiyet kavramı sürekli savaşları beraberinde getirmiş. Çünkü mülkiyet kavramı sahip olma arzusunu tetikler. Sahip olma duygusunu tetikler. İşte benim kalemim, senin çantan, işte benim toprağım, benim ülkem, benim arabam, benim evim. Sürekli sahipliği ve beraberinde savaşma dürtüsünü ortaya çıkartır. Mülkiyetin böyle bir handikapı var. Fakat diğer yandan mülkiyet insana değer katar demeyeyim de değerli olduğunu hissettirir. Değerli yapar demiyorum bakın. Değerli olduğunu hissettirir. Öyle hissettirir. İnsan der ki, ha bak benim de bir şeyim var. Benim de sahip olduğum bir şey var. Fakat bunu günümüz dünyasında vurduğumuzda artık bu mülkiyet olayı çığırından çıkmış durumda arkadaşlar. Kapitalizmin toplumlar ne derece yok ettiğinin farkındasınız değil mi?
Kapitalizm insanları ne hale getiriyor, toplumları ne hale getiriyor? Bir tarafta gökdelenler varken diğer tarafta gecekondular var. Fark çok fazla arkadaşlar. İnsanlık tarihinde makas hiç bu kadar açılmamıştı arkadaşlar. İnsanlık tarihinde evet zenginler de olurdu, fakirler de olurdu. Ama bir arada yaşanırdı, bir şekilde giderdi. Günümüz dünyası kesinlikle bundan çok farklı bir noktaya evrildi. Günümüz dünyasında artık ya gerçekten cennettesin ya gerçekten cehennemdesin arkadaşlar. Orta sınıf gerçekten yok oldu. Gerçekten yok oldu. Sahip olma duygusu, sahip olma arzusu insanlığı yok ediyor arkadaşlar. Bu yüzden düşünürler ortaya bir fikir attı ve bu fikir benim de çok hoşuma gitti arkadaşlar açıkçası. Nedir bu fikir? Paylaşım ekonomisi. Share economy. Paylaşım ekonomisi. Veya buna paydaş işte liberalizm diyen var, paydaş kapitalizm diyen var vesaire. Ben buna paylaşım ekonomisi diyorum. Ben buna paylaşılan bir hayat diyorum arkadaşlar. Sahip olmamıza gerçekten gerek var mı? Hayır, yok. Mutluluk vazgeçerek sağlanır. Mutlu olmak istiyor musun? Gerçekten hayatında bir anlam olmasını istiyor musun? Mutlu olmak istiyor musun? Arkadaşlar vazgeçeceksiniz. Sürekli her şeye sahip olamazsınız. Ya şu benim, şu benim, şu benim, şu benim. Bunun sonu yok ki. Bu sahip olmanın bir sonu yok. Bu dürtü devam edecek sürekli. Sen kendini frenlemediğin sürece bu dürtü devam edecek. Gerçekten sahip olmaya gerek var mı? Bunu bir sorgulayın ya. Ben gerçekten insanın bir mal varlığı olması gerektiğine inananlardan değilim. Şart değil, gerek yok buna. Mutlu olmayı hele günümüzde hiç gerek yok. Çünkü günümüzde artık her yerimiz eşya arkadaşlar. Her şey var. Satın almana gerek yok. Çok düşük meblağlarda onu kiralayabilirsin. Mesela evden örnek vereyim. Günümüzde ev almak orta sınıf için, hoş gerçi artık orta sınıf diye bir şey yok da. Ya en azından bizim gibi insanlar için. Ben de kendimi orta sınıf görmüyorum. Ya ben fakir bir insanım. En azından hayatta kalıyorum yani, öyle söyleyeyim. Tam tanımını yapamadım. Mazur görün arkadaşlar. Ama az çok hepimiz aşağı yukarı aynı ayardayız.
Şunu kastediyorum. Günümüzde bizim ev alma şansımız yok arkadaşlar. Çalıp çırpmadığın sürece ev alamazsın. Ev almana gerek de yok aslında. Buna ihtiyacın da yok. Sen, ben ve bizim gibi milyonlarcası, bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada ev alması, araba alması, dükkan sahibi olması gerektiğine inandırılmış insanlarız. Kesinlikle böyle bir şey yok. Artık buna ihtiyaç yok arkadaşlar. Artık sahip olmak mutluluk getirmeyecek bize. Bunun için derhal paylaşım ekonomisine geçilmeli arkadaşlar. Paylaşım ekonomisine kısaca bahsedeyim. Ortada bir ürün var. Sen onu çok düşük meblağlarda kiralayabiliyorsun. Veya bunun bir sonraki aşaması hiç kiralamana da gerek kalmıyor. O ürün bütün toplumun, herkese ait. Yani şu anlam çıkmasın. Ya bu komünizm değil. Hayır, komünizm değil. Komünizm olayın daha farklı bir boyutu. Çünkü burada bir diktatörlük yok. Komünizmde bir diktatörlük var arkadaşlar. Komünizmde sorgulaman yasak. Hakkın, hukukun yok. Fakat bu dünya olabildiğince liberal, olabildiğince hür, olabildiğince özgür. Sana tüm kaynakları sunuyor. Hayatını idame ettirmen gereken her şeyi sana sağlıyor. Neden illa sahip olmaya çalışasın ki? Ev almak için insanlar 20 yıl boyunca kredi ödüyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? 20 yıl. Benim babam 50 yaşında. Annem 43-44 yaşında. Annem 44 yaşında, babam 50 yaşında. Bir tane evleri var. O da rahmetli dedemden kalma. Kendilerine ait bir ev alamadılar. Yetmedi, alamadılar yani. Ödediler, ödediler, ödediler. Olmuyor. Ömürleri bitti, hala evleri yok. Ben niye kendimi bunun için yıpratayım ki? Niye buna gerek var mı arkadaşlar? Ömrümü niye buna tüketeyim? Hayatın tadını çıkartmak varken, bir şeyler yapmak varken, hayatımı anlamlı şekilde, verimli şekilde geçirmek varken, tabi bu verimden kastım herkesin kendi fikri. Kimisi seyahat etmektir. Kimisi üzerinde çalıştığı bilimsel bir şeyi daha da ilerletmeyi kasteder. Bilemem. Hayatın tadını çıkartmak insanlar için farklı anlamlara gelebiliyor. Beni çok da ilgilendirmiyor açıkçası. Ama ben anlamsızca mal sahibi olmamız gerektiğine inanmıyorum arkadaşlar. Böyle bir şeye gerek yok. Böyle bir şeye ihtiyaç yok.
Demek istediğim bu arkadaşlar. Kendimizi yıpratmamızın bir manası yok. Yanlış anlaşılmayın, ben sadece burada fikirlerimi beyan ediyorum. Tabii ki benim dememle bir şey değişmeyecek. Ama en azından herkesin kafasında bir soru işareti bırakmak istiyorum arkadaşlar. İstediğim şey bu aslında. Gerçekten mülkiyet kavramı bu denli gerekli mi? Buna gerçekten bu kadar ihtiyacımız var mı? Ben bunun sorgulanması gerektiğine inanıyorum. Mülkiyet uğruna sürekli birbirimizi yok ediyoruz. Farkında mısınız? Etrafınıza bir bakın. İnsanlar mutlu değil arkadaşlar. Bu kapitalizm denen. Bırakın yapsınlar. Laissez-faire galiba. Öyle Fransızca bir tanımı var. Bırakın yapsınlar dediğimiz sistem bizi çok çok da istediğimiz bir yere götürmedi açıkçası arkadaşlar. Dünyadaki adaletsizliğe bakın isterseniz. Şöyle haritaları açın bakın. Türkiye'de keza bunu çok bariz noktalar görüyorsunuz da dünyada çok farklı değil aslında. Bir Brezilya'yı açın bakalım. Oradaki favelada yaşayan insanlara bakın bakalım. Hallerinden memnunlar mı? Mevcut bu sistemden memnunlar mı? Amerika Birleşik Devletleri'nde. Süper güç dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri'nde resmi olarak 500 bin, gayri resmi olarak da 6 milyon homeless yani evsiz var. Keza Kanada'da mesela. Gelişmiş ülkelerde bile bu problem teşkil ediyor arkadaşlar. Geri kalmış ülkeler zaten söylemiyor. Afrika'yı zaten söylemiyor. Afrika'yı zaten söylemiyor. Oraya zaten bir şey dediğim yok. Onlar zaten sefalet içinde yaşıyorlar. Mevcut sistem hepimizi aynı yere götürdü zaten. Hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz aslında. Hepimiz bir felaketin içindeyiz. Hepimiz berbat bir hapishanenin içinde yaşıyoruz. Ve ben bundan kurtulmamız gerektiğine inananlardanım. Gerçekten bu mülkiyet kavramına gerek var mı? Bunu sorgulayalım arkadaşlar. Hep beraber sorgulayalım. Bu sadece benim yapmamla olabilecek bir şey değil. Sürekli bir şeyler sahip olmak istiyorum. Mesela bir telefon almak istiyoruz. İşte iPhone kuyruğuna girdi falan filan. Buna gerçekten gerek var mı ya? O iPhone'a gerçekten sahip olmaya gerek var mı? Ödünç al kardeşim. Ödünç al. Kullan, kullan, kullan. Teslim et. Paylaş. Sürekli paylaş. Sürekli dönsün. Çark sürekli dönsün. Paylaşalım. Beraber paylaşalım. Sahip olmana gerek yok. Klaus Schwab'ın çok sevdiğim bir sözü var. Hiçbir şeye sahip olmayacaksınız ama mutlu olacaksınız diyor. Ve ben bunu sonuna kadar savunanlardan biriyim mesela. Gerçekten doğru. Gerçekten doğru söylüyor adam ya. Gerçekten doğru söylüyor. Hiçbir şeye sahip olma ama mutlu ol. Ben sahip olmak istemiyorum ki. Ben mutlu olmak istiyorum. Ben hayatın tadını çıkartmak istiyorum. Benim istediğim şey bu.
O yüzden ben bunu düşünmemiz gerektiğine inanıyorum. Bu mal mülk sevdasından, bu biriktirme sevdasından, istif sevdasından, parayı biriktirip istif sevdası. Depremde gördünüz. Bu arada ben de bir depremzedeyim, onu belirteyim. Antakya'dan geldim ben. Şu anda Ankara'da yaşıyorum da. Depremzedeyim ben. O tabloyu, o şehrin yıkılışını ben gördüm, bizzat gördüm yani. Canlı şahidiyim yani. Enkazdan ne paralar ne altınlar çıktı. Biriktirdi çünkü, sürekli biriktirdi. Çünkü öyle inandırıldı. Başka bir seçeneği yokmuş gibi inandırıldı o insanlar. Sürekli biriktirdiler, sürekli biriktirdiler, sürekli istiflediler. Sürekli mal, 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 mal. Paylaşmaz da ha. Sadece kendine. Bunun getireceği yer bizi burası işte. Başka bir yere götürmeyecek bizi. İnsanlar mutlu değil. Baksanıza insanların haline. Ben de mutlu değilim bu arada. Mutlu olmak istiyorum ama mutlu değilim. Ben de mutlu değilim. Çünkü ben de hayatımı istediğim şekilde idame ettiremiyorum. Ben de olmak istediğim kişi değilim maalesef. Ben de rahat bir hayat sürmüyorum maalesef yani. Benim de sizden çok bir farkım yok açıkçası. O yüzden bunu bir düşünelim arkadaşlar. Bunun bir yoluna yordamına bakalım. Ne bileyim yani, bu sadece benim söylemem olabilecek bir şey değil. Ben sadece fikirlerimi açıkladım. Siz de ne düşünürsünüz bilemem. Gerçekten bu denli bir tüketim çılgınlığına gerek var mıydı? Bu denli bir mülkiyet sevdasına gerek var mıydı? Bu denli bir mal mülk sevdasına gerek var mıydı? Sahip olma sevdasına gerek var mıydı? Bence yoktu. Bence yoktu. Yani bu sahip olma sevdası bizi çok da iyi bir yere getirmedi arkadaşlar. Ben buna inanmıyorum, katılmıyorum. Bu görüşe kesinlikle katılmıyorum. Sizin de fikirlerinizi öğrenmek isterim. Paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum.